Herkese selam arkadaşlar. Bugün bir Senegal yemeğini bir Senegalli kız yapıyor. Eşimin arkadaşı ve ondan bugün çebu yap, yani onların etli pilavının tarifini alacağız. Başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi soğanlar var. Bayağı bir soğan doğrandı. 5-6 tane kadar soğan doğrandı ve biberler. Ekstra kırmızı biberi doğruyor şu an. Buradaysa ayrıca bir, burayı sos yapacak sanırım. İleride göreceğiz. Gördüğünüz gibi bu kuru balık. Kuru balığı tüm yemeklerine neredeyse koyuyorlar. Şimdi yemeğin hazırlıkları devam ediyor. Senegalliler de yemeği pişirdikten sonra böyle üzerini süslemeyi çok severler. O yüzden bu sosisler doğrandı. Bunlar da büyük ihtimalle burada bu sosa katılacak. Bakalım, anlatacağım size. Ben de aslında şu an sürece tam olarak hakim değilim. Şimdi arkadaşım bana böyle bir şey yazdı. Burada çeviriden anlaşıyoruz. Bu sosu yaptı ve eti bununla sanırım marine edecek. Ve sonrasında galiba fırına atacak, tam bilmiyorum. Bunun adı nokos sosmuş. Şimdi tavaya biraz yağ koyduk ve etlerimizi ekliyoruz. Bayağı büyük bir tencere, fark ettiniz mi bilmiyorum. Burada da çorba yaptım. Çorbam biraz dökülmüş. Evet. Şimdi tuz atıyor. Yes. Ve karabiber. Bu da Senegal'den getirdiği sarımsak tozu. Sarımsak tozunu atıyor şu an. Ve kapattı. Şimdi bunları da ekliyoruz. Et biraz pişti. Şimdi bunları ekliyoruz. Bir karıştıracak ve devam edecek diye düşünüyorum. Bu arada biz de çeviriden anlaşıyoruz ve ben de sürece hakim değilim. Elimden geldiğince size anlatmaya çalışıyorum. Şimdi nokos sostan ekliyoruz. <laughs> Ay, yemeği yapan kız da çok tatlı bu arada. Nokos sos ekliyoruz. Onu da bir karıştıracağız ve sanırım kapağını kapatacak diye düşünüyorum.
Gördüğünüz gibi tüm bunlar baya baya pişti ve artık etler kızarmaya başladı. Şöyle bir açtı, karıştırıyor. Ne yapacak bilmiyorum ama. Şimdi bayağı yakma derecesinde pişirdik ve su ekliyoruz. Şimdi tekrar biraz tuz atıyoruz ve kaynamaya bırakacakmışız. Şimdi ben de dahil etti yemeğe. Bak ben de defne yaprağı atıyorum ve <laughs> alkışlıyor beni. <laughs> Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Şimdi de onların bulyonları, bunlara jumbo diyorlar. Knorr'un ve Maggi'ninkini kullanıyorlar ve atacağız. Bunların hepsini tek yemeğe atacağız, düşünün. Şimdi bunları ekliyoruz tek tek. Böyle ekliyoruz ve hepsini bir yemeğe ekledik ve bitti. Bakın. Etleri çekiyoruz içinden. Şimdi sadece su kalacak. Bu arada tarif bana geçti. <laughs> Ve şimdi pirinç ekleniyor. Bu suda şimdi de pirinç pişecek. Ve sonra yemek servis edilecek. Şimdi buraya su ayırıyor.
Ses çıkarıyorum. Su çıkarıyorum biraz.
Niye? Neden?
Ha?
Neden? Bu yetecek mi buna?
Evet, fazla olmasın diye.
Bu su bunu pişirecekmiş. Suyun bir kısmını da ayırdı. Bana az bile gelmişti.
Ko chinois rek ceeb bi day tooy.
Ona rağmen bile çıkardı kız. Şimdi tekrar kıstık ve yemeği tekrar pişmeye bırakıyoruz. Yemek pişmekten bir hal oldu <laughs> yalnız, onu söyleyeyim. Etler de burada. Bakalım sonuç nasıl olacak. Artık sadece sonucu paylaşıyorum. Bitti. Şimdi bu yemeği süsleme sosu olacak. Nokos sos, karabiber, sarımsak tozu atıldı şu an. Bakalım neler yapacak başka. Karıştırıyor. Şimdi ben de destek oluyorum. Soğanı ekliyoruz o sosun üstüne. Şöyle tamam. Şimdi iyice karıştırıyor soğanla o sosu. Ve kavuruyor soğanı. Şimdi soğanı da pişmeye bıraktık ve uzun bir sürede o pişecek gibi görünüyor. Burada da tekrar pilav yavaş yavaş pişmeye devam ediyor. Şimdi yeterince piştikten sonra soğanlar, dediğim gibi o sosisler de atıldı. Bu ayrıca yemeği süslemek için yapılıyor bu sos. Ve pişiyor. Çok güzel oldu ama. Bunu işte 10 gibi falan yiyeceğiz.
Sonra işte story'imde size bir de Senegal'de nasıl asıl iftar ediliyor onu anlatacağım. Bu iftar yemeği değil. Bu iftardan sonraki yemek. Vay, şu an çok güzel oldu. Ama süslenip tekrar tabağa konduğunda çekeceğim. Şimdi bu yemek hazır ama bunun hazırlanışını ayrı bir video yapacağım. Çünkü bu video çok uzun oldu. Sadece videonun yemeğin bitmiş halini gösteriyorum. Şimdi tekrar bir videoyla yemeğin hazırlanışını göstermek istiyorum.